AK Parti başa geldiğinde elhamdülillah Müslümanız diye geldi gari beladan beri. Ama 2005-2007'den sonra AK Parti bütün fikrini değiştirdi. Biat teorisi olarak hareket etmeye istedi. İtiraz edilmesin, tepki verilmesin, muhalif kişiyle bastırmak için kullandı. Yani milli bir değerlerimiz var. Atatürk veya İsmet İnönü Türkiye'nin milli bir değeridir. Bunlara hiçbir laf söylenmemesi gereklidir. Yani hata da yapabilir. Niye? Bu hata Ankara bize bir Türkiye, bir devlet teslim etmişler. Artı bunun yanı sıra Atatürk ve İsmet İnönü iki ayyaş değildir. Bunlar savaşlar kazanmış insanlardır. Maraşal rütbeleri vardır. Her ikisinin de maraşal rütbeleri vardır. Bize bir Türkiye bıraktılar. Yani halifeli veya saltanatlığı kaldırdı diye AK Partililer veya AK Parti hükümeti Arap sevdalısı olduğu için halifeli ve saltanatlığı veya padişahlığı tekrar geri getirmek istiyor. Ama ben bir demokrat olarak padişahlığın, halifeliğin veya saltanatlığın geri getirilmesini istemiyorum. Takdir edersiniz ki dünyadaki Hristiyan toplumları, Hristiyan memleketi ne kadar gelişmiş, Müslüman memleketi hala geri gidiyor. Yani çok özür dilerim, yanlış anlamayın. Ramazan aylarında çocuğu yukarı kaldırdım. Hocam o suda orucun bozulur mu? Biz bunlarla uğraşıyoruz. İnsanlar Amerika Mars'ta hayat var mı? Yok mu? Koloniler kurmaya kalkıyor. Ama biz hala efendime söyleyeyim bayanların saçların kapanması, türban diye bir şey yok Kur'an-ı Kerim'de. Türban örtünün diye bir kelime var. Mezhep diye bir şeyler yok. Mezhepleri dayatıyorlar. Belki namaz vakitlerimiz hakikaten Suriyeliler geldikten sonra, Afganlar geldikten sonra onlar farzları kılıp gidiyorlar, sünnetleri kılmıyor. Eğer hepimiz aynı mezheptensek niye onlar sünnetleri kılmıyor? Misal Cuma 16, 2'yi kılıp gidiyor. Akşam 5, 3'ü kılıp çıkıyor. Yatsı 13, 7'yi kılıp çıkıyor. Sabah 2, 2'yi kılıp çıkıyor. O zaman bir yerde bize ya zorlamayla baskı yapıldı. AK Parti de bunu istiyor. Bunu söylüyorum. Yani insanları çok dejenere ediyor. İnsana sen kimsin lafı en kötü bir laftı. Ben bunu sevmediğim bir laf. Yani sen kimsin? Ben vergisini veren bir vatandaşım. Benim mevkim, makamım kimse ilgilendirmez. Öyle değil mi? Yani benim mezhebim de kimse ilgilendirmez. Kılıçdaroğlu efendime söyleyeyim şey olabilir. Alevi olabilir, normaldir. Ama Abdullah Gül için Ermeni diyorlardı. Erdoğan için Yahudi diyorlar veya Emine için, Emine Hanım için Musa'nın kökünden gelen o da Yahudi deniyor. Tamam, peygamberliğe inanıyoruz ama Türkiye'de mezhepçilik olmaması lazım. Ayrım olmaması. Biz kardeş olmamız lazım ki yanlış anlamayın. Ben şimdi savaşa gitsem arkadaşa güvenemeyebilirim. Sana güvenebilirim. Niye? Bizi ayırdılar. Beni kollayacak mısın, kollamayacak mısın bilmiyorum.
Yani durum vahim.
İsmet Paşa Mareşal değil yalnız. Siz Mareşal dediniz.
Bana olabilir o Mareşal ama İsmet İnönü doğru. Meydan Savaşı kazanmadı. Birinci Savaşı, ikinci Savaşı kazandı İnönü. Arap Yarımadası'ndaki savaşları kazandı. Doğru. Atatürk Mareşal ama dünyadaki sayılı mareşallardan Atatürk'ün nutkunu okumak lazım. Kur'an-ı Kerim'in meallerini okumak lazım. Ona göre hareket etmemiz lazım. Doğruyu ve yanlışı. Ya şimdi gibi FETÖ'yü çıkardılar. Bunlar 2000 yılından itibaren 2015 yılına kadar 17-25 Aralık'a kadar FETÖ ile birlikte hareket ettiler. Birlikte aynı yollarda yürüdüler. Ama sonra menfaatler çakıştığı zaman işte Erdoğan'ın oğlunun konuşmaları internet yanında ve kanallarda gösterildikten sonra FETÖ ile arasında açılma yapıldı. Artı bir de 15 Temmuz 2016 yılında bir darbe oldu. Ama bana sorarsanız ben darbeye inanmıyorum. Öyle bir darbe olmaz. Niçin derseniz televizyonlarda seyrediyorduk. Şimdiki Milli Savunma Bakanımız, eski Genelkurmay Başkanımızın oğlum kebimi getir, al da gel ben seni bekliyorum demesi olmaz. Darbede külotla olursa külotla götürür, atletle olursa atletle götürür. Kimse hadi gel kebi al da gel diyemez. Gecenin saat 9-9.30'unda darbe olmaz. İstanbul Köprüsü bir tarafı kapatılmış. Soruyorlar darbe oldu. Tamam, darbeden yarım saat sonra insanlar pankartları alıp nasıl darbe oldu diyorlar. O pankartları yazılı yarım saatte nasıl hazırladınız? Yarım saatte evde yumurta pişmiyor. Yanlış mı? Ondan sonra bu yeni Milli Savunma Bakanımız, ismi aklıma gelmiyor şu anda. Onun yüzbaşısı FETÖ'cü dediler. Helikopterle şeyden Genelkurmay'dan şeye giderken, Kazan'a giderken orada yüzbaşı diyor ki darbeyi yüzümüze gözümüze bulaştırdık. Ya o zaman bu darbe değil ki, bu AK Parti'nin bir oyunu oldu olarak ben bunu kabul ediyorum. Ya bugünlere de geliyoruz. AK Parti en büyük suçu CHP atmak. İyi ki CHP var ya. Yani AK Parti hiçbir hatasını kabul etmiyor. FETÖ'de çıktı, ondan sonra Allah affetsin, milleti affetsin. FETÖ bizi kandırdı. Ya sen bir başbakansın veya cumhurbaşkanısın. Senin kandırmaya hakkın yok. Sen kandırılamazsın. Veya efendime söyleyeyim şöyle. Irak tarafında savaş yapıyoruz ve askerlerimiz var. Öyle değil mi? Ne diyor? Uyumayacaksın. Uyuduğun zaman diyor ölürsün diyor. Seni diyor 45 saniye televizyonda gösterirler diyor. Ama geçen gün 8 tane şehit vardı. Ben dakika tuttum, 17 saniye bile göstermediler. Yani bu kadar değersiziz. Veya Arınç çıktı. Arınç ne dedi? Size TSK kağıttan kaplan dedi. Bu kaplanlarla dedi bu askerler iyi ki savaşa gitmemişiz dedi. Artı şehitliğimizi kelle dedi. Ya bunlar olmaması gereken olan bir konu. Yani benim bir değerlerim varsa, Atatürk değerlerim varsa, Müslümanlık değerlerim varsa bu değerlere saygı göstermeleri lazım. Yani Kur'an-ı Kerim'i alıp elinde sallamaması lazım. Caminin önüne gidip ben namazdan çıktım, Dememesi lazım. Bir de diyor ki Atatürk'ün camide resmi yok. Ya bırak Atatürk'ün camideki resmini ya. Adam 5 vakit namazını kılmış mı? Kılmış Allah kabul ederse. Ölürken de Cebrail gelirken Azrail ile birlikte selamun aleyküm aleyküm selam demiş mi? Bu adam cennetlik. Ben ona Allah razı olsun diyorum. Başka bir şey demiyorum. Ama AK Parti'den razı değilim. Allah'ın isimlerinde helak ve kahhar isimli helak olmalarını da istiyorum. Gerçek.